Evet arkadaşlar, şimdi de Fransız İhtilali dahilinde Osmanlı Devleti'nde çıkan isyanlardan bahsedelim. Bildiğimiz üzere Osmanlı Devleti'nin çok uluslu olduğundan zaten bahsetmiştik ve Fransız İhtilali'nin de milliyetçilik akımını yaydığı için dolayısıyla Osmanlı açısından olumsuzluğa neden olduğunu söyleyebiliriz demiştik. Ve Osmanlı Devleti'nde ilk çıkan milliyetçilik isyanının biz Sırplar tarafından çıkarıldığını biliyoruz. Tabii ki bu isyanın çıkmasında Rusya'nın panslavizm politikası da etkili olmuştur. İlk defa isyan eden toplumun Sırp olduğunu bileceğiz dedik arkadaşlar. Sırplar ilk isyanını 1804 yılında başlatmışlardır arkadaşlar ve dolayısıyla Kara Yorgi dediğimiz bir Sırp lider etrafında birleşmişlerdir ve Osmanlı Devleti'ne karşı cephe almışlardır. Tabii ki isyan ederken Fransız İhtilali'nin etkisinden etkilendiler. Fransız İhtilali'nden dolayı işte Rusya'nın uyguladığı panslavizm politikası dedik, bunun etkisinde kaldılar. Bir de Osmanlı Devleti'nde merkezi otorite bozuk olduğu için Sırp bölgesinde görev yapan Osmanlı yöneticilerinin veya askerlerinin arkadaşlar halka kötü davranması da aslında Sırpların isyan etmesinde etkili olmuştur. Ve 1806 yılında arkadaşlar Rusya Sırplara bazı haklar talep etmiştir ve Osmanlı Devleti Rusya ile 1806-1812 yılları arasında büyük bir savaşa girmiştir arkadaşlar. Ve bu savaşların neticesinde Osmanlı Devleti arkadaşlar bir anlaşma imzalamıştır ve bu anlaşmanın biz ne olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Bükreş Anlaşması. Ve 1812 Bükreş Anlaşması'na göre arkadaşlar Sırplara ayrıcalık verilmiştir. Yani Osmanlı Devleti'ne karşı ilk isyan eden toplum kimmiş? Sırplar arkadaşlar. Ve ne zaman ayrıcalık kazanmışlar? 1812 Bükreş Anlaşması'yla. Şimdi dikkat. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar çok uluslu yapılanma var. Sırplar isyan etmiş ve karşılığını 1812 yılında almışlar. İşte buradaki Sırpların ayrıcalık kazanmaları arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde yaşayan diğer azınlıklar üzerinde olumsuz etkiye neden olmuştur. Rumlar da arkadaşlar Osmanlı Devleti'nden Sırpların ayrıcalık kazanmasından esinlenmişler ve dolayısıyla Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etmişlerdir. Peki Rum isyanının nedenlerine bakacak olursak Fransız İhtilali yine aklımıza gelecek. Büyük devletlerin kışkırtması yine aklımıza gelecek. Ama dediğimiz gibi Sırpların ayrıcalık kazanmasından esinlendiklerini unutmayacağız dedik arkadaşlar. Diğer taraftan Megalo İdea dediğimiz bir düşünce bulunmakta arkadaşlar. Eski Bizans'ı yeniden kurma düşüncelerinde biz Rumların arkadaşlar Megalo İdea demekteyiz. Ve Filike Eterya, Etnik Eterya cemiyetlerinin çalışmaları arkadaşlar. Ve dolayısıyla Rusya'nın kışkırtması yine Panslavizm gereğiyle. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, Yunanlılar yani Rumlar Slav değildir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ve Bölgede bizim görevlimiz olan Tepedelenli Ali Paşa'nın arkadaşlar merkezi otoriteyi bozması ve dolayısıyla dönem dönem Osmanlı Devleti'ne karşı sorunlar çıkarması tabii ki Yunanlıların isyan etmesinde etkili olmuştur arkadaşlar. Ve Rumların aslında ilk temel isyanı Mora Yarımadası'nda ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Ama biz bu isyan sırasında Tepedelenli Ali Paşa isyanıyla uğraşınca, yani kendi valimizin isyanıyla uğraşınca Rumlar bu durumdan istifade etmiş ve isyanı bir anda Yunanistan'ın anakarasına sıçratmışlardır. Osmanlı Devleti bu dönemde arkadaşlar tabii ki çaresiz isyanı bastıramamakta ve dolayısıyla Mısır valimiz olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan biz yardım istedik arkadaşlar. Kavalalı Mehmet Ali Paşa hatta hakkında bilgi vereceğiz aslında. Ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne yardımcı olacağını söylemiştir ama şartlı bir yardımdan bahsetmiştir. Eğer kendisine Mısır valiliğinin yanında Girit ve Mora valilikleri verilirse Osmanlı Devleti'ne yardımcı olacağı söylenmiştir arkadaşlar Kavalalı tarafından. Osmanlı Devleti de arkadaşlar bu durumu kabul etmiştir ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa bize yardımcı olacak. Biz de bu yardımının karşılığı olarak Girit ve Mora valiliklerini kendisine vereceğiz arkadaşlar. Peki yardım geldi mi hocam? Evet, yardım geldi. Kavalalı Mehmet Ali Paşa oğlu İbrahim Paşa komutasında arkadaşlar Mora'ya asker çıkarmıştır ve isyanı bastırdık aslında onun yardımıyla arkadaşlar. Ancak isyanın bastırılması Avrupalı devletleri rahatsız etmiştir. İngiltere, Fransa ve başta Rusya olmak üzere arkadaşlar bu üç devlet Osmanlı Devleti üzerine arkadaşlar baskı kurmaya çalışmışlardır. Fransız İhtilali kavramlarının doğrultusunda. Ve diğer taraftan tabii ki İngiltere Mora'ya asker çıkardı arkadaşlar. Fransa Tunus'u ve Cezayir'i işgal etti bu dönemde arkadaşlar. Rusya bu dönemde arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmiştir. Ve Osmanlı Devleti bu dönemde tabii ki Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı arkadaşlar 1826 yılında. Dolayısıyla bu da Rusya'nın aslında cesaret alınmasında etkili olmuştur. Tabii ki bu üçlü devletin ittifak kurması üzerine Yunan isyanını biz bastırdık aslında ama üçlü devlet yani İngiltere, Fransa ve Rusya'nın üzerimize gelmesi üzerine Navarin dediğimiz bir baskın gerçekleşti ve bu Navarin baskınında Osmanlı donanması arkadaşlar maalesef zarar gördü ve yakıldı. Hem Osmanlı donanması tahrip oldu arkadaşlar hem de Kavalalı'nın yardım için gönderdiği gemiler de aslında bu baskında arkadaşlar imha edilmiştir. Dolayısıyla bu durumda daha sonra Kavalalı'yla yeni sorunların ortaya çıkmasına neden olacak. Ancak Osmanlı Devleti tabii ki Yunan isyanında yabancı devletlerin kendi iç işlerine karıştığını bahane etmiştir. Ve bu dönemde arkadaşlar Rusya'da zaten Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdığımızı duymuş, yeni bir ordu kurduğumuzu duymuş arkadaşlar. Ve dolayısıyla bize karşı bir savaş ilan etmiştir. Ve tabii ki bu savaşta Osmanlı Devleti maalesef savaştan Mağlup ayrılmıştır ve bir anlaşma imzalamak zorunda kalmıştır. Edirne Antlaşması. Peki biz Edirne Antlaşması'na göre neyi bilmemiz gerekiyor hocam dersek, burada arkadaşlar Yunanistan'ın doğrudan bağımsız olduğunu bileceğiz. Yani Osmanlı Devleti'nde Fransız ihtilalinin etkisiyle ilk isyan eden toplumun Sırplar olduğunu bileceğiz. Ama ilk kez kopan, ayrılan, bağımsız olan toplumun ise arkadaşlar biz Yunanistan olduğunu bileceğiz. Tabii ki bu dönemde biz Sırplara Bükreş Antlaşması'yla ayrıcalık vermiştik. İşte bu Edirne Antlaşması'yla Sırplara özerklik hakkını veriyoruz. Hocam özerk ne demek? Özerk arkadaşlar iç işlerinde serbest, dışarıda Osmanlı Devleti'ne bağlı demektir aslında. İşte Sırpların da yani yavaş yavaş Osmanlı Devleti'nden koptuğunu görmekteyiz. Ve tabii ki Sırpların yanında Eflak ve Boğdan'a da arkadaşlar özerklik hakkı da verilmiştir bu dönemde. Şimdi gelin beraber Kavalalı Mehmet Ali Paşa olayından bahsedelim arkadaşlar. Peki kimdir bu Kavalalı Mehmet Ali Paşa? Osmanlı Devleti'nin aslında başarılı bir valisidir arkadaşlar. Özellikle Napolyon Bonaparte'ın 1798'de işte Mısır'ı işgal etme sırasında orada ciddi savunma yapmıştır arkadaşlar. Buradan bir yani ün kazanmıştır. Diğer taraftan tabii ki yine Vehhabilik dediğimiz bir tarikat ortaya çıkmıştır arkadaşlar Arabistan topraklarında. Peki hocam bu Vehhabilik hareketi nedir dersek aslında orada Muhammed bin Abdülvehhab öncülüğünde arkadaşlar bir tarikat kurulmuştur. Ve Hazreti Muhammed döneminde mevcut olmayan ve dolayısıyla dini vecibelerin yerine getirilmediğini iddia ederek arkadaşlar isyanlar çıkmıştır. Yani Hazreti Muhammed döneminde Hazreti Muhammed döneminde olmayan bir durumun aslında İslam dünyasında olmayacağı vurgulanmıştır. Yani dönemin şartları falan <laughs> dikkate alınmamıştır. Yani Hazreti Muhammed dönemindeki İslam anlayışına dönülmek istenmiştir. Diğer taraftan da arkadaşlar dini vecibelerin yerine getirilmediği gerekçesiyle isyanlar çıkartılmıştır. Tabii ki bu durumda İslam dünyasında merkezi otoritenin bozulmasına neden olmuştur ve dini birliği de sarsmıştır. İşte bu Vehhabi tarikatının arkadaşlar çalışmalarını yine Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın engellediğini görmekteyiz. Zaten Fransa'ya karşı başarılı bir savunma yaptık. Diğer taraftan arkadaşlar işte Vehhabilik tarikatını engelledik. Dolayısıyla bölgede nüfuzunu artırınca arkadaşlar biz Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya da zaten Mısır valiliğini vermiştik. Kavalalı'nın geçmişi çok parlak, sicili temiz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne de yararı olmuştur. İşte bu Yunan isyanı sırasında da arkadaşlar biz Kavalalı'dan yardım isteyince kendisi bize şart koşmuştur. Girit ve Mora valiliklerine şart koşmuştu. Biz de bu durum karşısında kendisinin de sicilinin temiz olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar hiç düşünmeden aslında kabul ettik. Girit ve Mora valiliklerini vermek şartıyla kendisinin bize yardım etmesine izin vermiştik. Ve tabii ki ancak işte ne oldu arkadaşlar? Kavalalı Mehmet Ali Paşa özellikle Navarin olayında kendi gemilerinin de batırılması üzerine arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kapısını çaldı. Ve dedi ki ben size Yunan isyanı sırasında yardımcı oldum ve benim şartlarım vardı. Mora ve Girit valiliklerini verecektiniz. Evet dedi, hadi bu şartlarımı yerine getirin. Tabii ki 2. Mahmut da arkadaşlar aslında Girit valiliğini verdi ama Mora'yı veremeyecek çünkü Yunanistan bağımsız olmuş ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya diyor ki Mora'yı sana valilik olarak veremem çünkü elimde değil. İşte Kavalalı Mehmet Ali Paşa da arkadaşlar Mora yerine Suriye'nin valiliğini istemiştir. Ve dolayısıyla Navarin baskınında kendi gemilerinin de yakılmasını bahane ederek de arkadaşlar onun karşılığı olarak da oğlu İbrahim Paşa'ya arkadaşlar Adana ve Cidde muhasırlığını yani mini valiliğini istemiştir arkadaşlar. İkinci Mahmut da bu durumu kabul etmeyince arkadaşlar ne olmuştur? Bir anda isyan çıkmıştır ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa olayı gerçekleşmiştir arkadaşlar. Ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı arkadaşlar Avrupalı devletlerin desteğiyle ortadan kaldırılmıştır. Ancak işte bu durumlar yaşanırken Osmanlı Devleti kendi valisinin bile isyanını bastıramadığını dünyaya göstermiş olmuştur. Hatta kendi valisine bile arkadaşlar denge siyasetini uyguladığını göstermiştir. Diğer bir başlığımız ise arkadaşlar burada Boğazlar meselesidir ve Boğazlar meselesinde arkadaşlar biz şunu bileceğiz. Bu Kavalalı olayına karşı arkadaşlar İngiltere ve Fransa'dan biz destek istedik aslında. Ancak İngiltere ve Fransa destek vermekten kaçındı. Çünkü onların düşüncesi şuydu. Yani bizim için Mısır önemli ve dolayısıyla Kavalalı Osmanlı Devleti'nden daha güçsüzdür. Dolayısıyla bölge güçsüz de kalırsa alması daha kolay olur düşüncesiyle İngiltere ve Fransa Osmanlı'ya destek vermedi. Yani güçsüz olanın Kavalalı olduğunu düşündüler ve dolayısıyla Osmanlı Devleti'ne destek vermediler. İkinci Mahmut da bu durum karşısında ne yaptı arkadaşlar? Gitti Kavalalı'ya karşı Rusya'dan yardım istemişti arkadaşlar. Ama tabii ki öncesinde biz Kavalalı bize ordu gönderdi. Kendi valimizle savaş yaptık ve Kütahya Anlaşması imzalanmıştı Kavalalı'yla. Ve Kütahya Anlaşması'nda Kavalalı'nın bütün istekleri yerine getirilmişti. Ama ilerleyen yıllarda daha büyük isteklerde bulunabilirdi Kavalalı. İngiltere, Fransa destek vermeyeceğini açıklamış. Osmanlı Devleti de bu durumdan kurtulabilmek amacıyla Rusya'dan yardım istemişti. Ve Rusya ile Hünkar İskelesi Anlaşması imzalanmıştı. Ve bu Hünkar İskelesi Anlaşması'nda arkadaşlar Rusya Osmanlı Devleti'ne yardımcı olacak ve bu yardımı tabii ki masraflarını yine Osmanlı Devleti ödeyecek ve sıcak denizlere de yani yardım bahanesiyle inebilecekti arkadaşlar. İşte Rusya'nın zaten en büyük hayalinin bir sıcak denizler olduğunu görüyoruz. Kavalalı'ya karşı Osmanlı Devleti'ne yardım bahanesiyle sıcak denizlere indiğini görmekteyiz arkadaşlar. Bu durumda tabii ki Avrupalı devletleri rahatsız etmekte arkadaşlar. Tabii ki Kavalalı olayı engellendikten sonra 1840 Londra Konferansı'nda Kavalalı olayı halledildikten sonra arkadaşlar İngiltere 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi'ni düzenleyecektir. Peki bu Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde aslında hedef kimdir arkadaşlar? Hedef Rusya'dır. Hünkar İskelesi Antlaşması'nda 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması'nda hani Kavalalı'ya karşı yardım bahanesiyle Akdeniz'e inme fırsatı yakaladı ya Rusya arkadaşlar. Onu engellemeye çalıştılar ve 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde Boğazların Osmanlı Devleti'nin kontrolünde kalacağı kararlaştırılmıştır ve dolayısıyla hiçbir devletin savaş gemisinin geçmeyeceği kararlaştırılmıştır. Ancak Osmanlı Devleti'nin izin verdiği devletlerin ticaret gemilerinin geçebileceği vurgulanmıştır. Tabii ki bunlar yapılırken de Rusya'nın gemilerine izin verilmemesi gerektiği de vurgulanmıştır arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne. Ve dolayısıyla Rusya'nın yani kısacası Hünkar İskelesi'nde elde ettiği avantajlar 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi ile arkadaşlar elinden alınmıştır. Tabii ki burada boğazların biz ilk defa uluslararası bir statüye kavuştuğunu görmekteyiz arkadaşlar. Yani hocam boğazlar ilk defa ne zaman uluslararası bir sorun olmuştur dersek aklımıza 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi gelecek. Bu durumdan müzdarip olan Rusya arkadaşlar ilerleyen tarihlerde rahat durmayacaktır ve Kırım Savaşı'nın da ortaya çıkmasına neden olacaktır.